Kazandıran Strateji programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alarko Holding C E O'su Ümit Nuri Yıldız bizlerle. Hoş geldiniz Ümit Bey yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, biz teşekkür ediyoruz. C N B C ailesi olarak sizi burada görmek çok kıymetli, çok güzel. Tekrar e, sağ olun diyeyim ve bu zor dönemi sorarak başlayayım. Şimdi zor çünkü aslında e, hedefler bakıldığında istikrarlı bir enflasyon patikasında olduğumuza dair hem kamu otoritesinin hem Merkez Bankası'nın hemfikir olduğunu gösteriyor ki bunu özlemiştik. Yani Türkiye'de çünkü maalesef bir dönem her bölümden, her kafadan ayrı bir ses çıkıyordu. Daha çok büyümeyi öncelikliyorduk. Şimdi herkes fiyat istikrarı kelimesi konusunda hemfikir gibi. Siz nasıl görüyorsunuz?
Ee, şimdi tabii olaya öncelikli olarak iki taraftan bakmak lazım. Bir toplumsal, bir de ekonomik olarak. Sonuç itibariyle toplumsal olarak baktığımız zaman enflasyonun mutlaka ve mutlaka e, tek dijitli, ha, tek haneli e, seviyelere indirilmesi gerekiyor. Hı hı. E, tabii bunu indirmenin de aslında böyle çok e, mucizevi yöntemleri yok. Hep bilinen yöntemler ve bunun da sonucu büyümeden e, fedakarlık ve işsizliğin artması demek. E, doğal olarak da her kesiminde bundan e, payını alması demek. E, ekonomik olarak baktığımızda şirketler açısından bunun bir taraftan e, küçülme yoluna gitmek veya büyümeme yoluna gitmek, bir taraftan işçilik maliyetlerinde tasarrufa gitmek gibi bazı <clears throat> e, yöntemler kullanmalarını gerektiriyor. E, bir taraftan e, karlarında ciddi e, azalmalar görmek gibi bir durumda karşı karşıya kalıyorlar. E, bir taraftan tabii e, pazar paylarını kaybetmekle karşı karşıyalar. Gerek ulusal alanda gerek uluslararası alanda rekabette ciddi bir dezavantajla karşı karşıya kalıyorlar.
Burada tabii Ümit Bey, tabii şunu da konuşmak lazım. Yani son O V P'den de yola çıkarak işte az önce programın ilk başında da e, ekonomist Erkin Işık'la konuşuyorduk. E, bu enflasyon hedefi e, bu kadar büyüyerek tutturulabilecek mi? Yani hem Türkiye yüzde üç dört büyüyecek hem de enflasyon yüzde yirminin altına gelecek deniliyor. Elbette bunu ekonomistler yorumluyor ama e, siz holding olarak neredeyse her sektöre dokunduğunuz için belki de piyasanın nabzını çok daha iyi tutabiliyorsunuz. Bu yılki emareler ne söylüyor size? Yani enflasyon ve büyüme tek potada nasıl olacak?
Ben asıl itibariyle <clears throat> şöyle düşünüyorum. Şimdi enflasyonu düşürebilmek için biraz önce de söylediğimiz gibi büyümeden fedakarlık et, etmemiz gerekecek.
Hı hı.
Doğal olarak da burada her iki hedefin birlikte tutturulabilmesi bana biraz güç geliyor. Uzun vadeye yayılırsa olabilir veya maliye politikalarının çok çok iyi bir şekilde bu politikayı desteklemesi gerekecek.
Ne gibi mesela?
Maliye politikaları, özellikle verginin tabana yayılması, e, vergisiz olarak e, yapılan satışların veya yapılabilen satışların e, devlet tarafından rahatlıkla kontrol edilebilmesi hı hı.
Hı hı.
ve bunların vergilendirilebilmesi, e, sektörel vergi adaletinin sağlanması e, gibi konulara bakmamız lazım. Yani dolaysız vergilerin payının toplam vergiler içindeki e, payını artırmamız lazım.
Hı.
E, dolaysız vergileri toplamak tabii ki çok kolay. Ben de eski çünkü Maliye Bakanlığı hesap uzmanıyım. E, çok daha kolay. E, kaynakta alıyorsunuz bunun birçoğunu. Fakat asıl itibariyle vergi adaletini sağlamanın yolu dolaysız vergilerin payını artırmaktan geçiyor. Bu da vergiyi tabana yaymak, vergisiz herhangi bir sektör bırakmamaktan geliyor.
Belki de en önemli konu az önce söylediğiniz, yani kayıt dışı ekonomi diye bir e, kalem var ki aslında o kalemin bir kısmını bile belki kayıt altına alsak e, çok fazla fedakarlık yapmayacağız belki de bütçe tarafına, değil mi?
Bu Türkiye'nin bu Türkiye'nin son yıllardaki sorunu değil maalesef. Bu Türkiye'nin son belki kırk elli yıllık sorunu. Kayıt dışı ekonominin bir şekilde kayıt altına alınabilmesi için gerekli önlemlerin kesinlikle alınması lazım.
Peki enflasyon muhasebesi, şimdi kimi kesim çok eleştirdi, kimi kesim çok destekledi ama ben bu konuda sizin e, analitik bakışınıza ve tarafsız görünüş, görüşünüze inanıyorum. Çünkü eski bir hesap uzmanı olduğunuz için. E, nedir bu enflasyon muhasebesi? Yani neden şirketlere bunca zaman uygulanmadı, şimdi uygulandı ve bir kesim diyor ki ya ben de çok fazla işte stokta ürün var, her sektöre aynı şekilde uygulama olmaması lazım. Neye göre vergi vereceğiz? Kafalar karıştı. Hem genel ben uygulamayı sorayım hem de Alarko Holding için enflasyon muhasebesi sonrası bilançolar ne oldu? Nasıl etkiledi sizi?
Şimdi şöyle en son sorudan ben başlayayım.
Hı hı.
Enflasyon muhasebesinin tabii ki bizim iki bin yirmi üç yılı sonuçlarına etkisi olumsuz oldu. <clears throat> Ee, biz de bu kadar ciddi bir olumsuzluk beklemiyorduk. Ama şu bir gerçek. Enflasyon muhasebesi asıl itibariyle e, bilançoların üzerindeki enflasyonist etkinin arındırılması demek. Ve reel bazda bir enflasyon, e, pardon, reel bazda bir e, bilanço görmemiz demek. Kafa karışıklığımız bizim asıl itibariyle geçmiş yıllarda enflasyon yüksekken bile enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için belirli bir e, Enflasyon birikimiyle geldi bilançolar bu tarafa ve göstermedi. Tarihi değerleriyle geldi. Daha sonra biz bunları enflasyona göre adjust ettiğimizde ne oldu? Bir anda ciddi bir şişkinlik oldu. Ve öz varlığı yüksek olan şirketler, yani gerçekten evet, tabii ki o nedenle zaten bu bize e, enflasyonist zarar olarak göründü.
Net asset value dediğimiz değil mi? Ki o sizin yüksekti aslında. Net varlığınız çok yüksekti.
E, şimdi bütün mesele şu, enflasyonist, enflasyon muhasebesinin amacı bilançodaki e, parasal değerlerden kaynaklanan kayıp veya kazancı nominal gelirden düşmek amacı veya eklemek amacını taşır. Yani tabii şimdi burada enflasyon e, muhasebesiyle ilgili uzmanları tenzih ederim ama bence burada e, enflasyon muhasebesinin uygulanması ve vergisel sonuçlarının asıl itibariyle e, şirketlere yansıması e, yanlış bir uygulama değil diye düşünüyorum.
Peki buradan hemen devam edelim. Ee, aslında bu yıla yine herhalde damgasını vuran enflasyon muhasebesiyle beraber nette döviz geliri olan şirketlerin yaşadığı kur şoku. Ee, yine hem makro açıdan hem e, alarko açısından ben bunu sormak istiyorum. Şimdi döviz gelirlerine bakıldığında elbette kur tarafında istenen ivme olmadığı için o rekabetçi T L'den ihracat şirketler yararlanamadı. Ama giderlerde e, başta hizmet ve çalışan ücretleri çok daha fazla arttı. Sizi nasıl etkiledi grup olarak kur tarafı?
Tam anlattığınız şekilde.
Hı hı.
E, tabii tüm sektörler için konuşmuyorum ama özellikle e, emek yoğun sektörlerimiz ve ihracat yapan sektörlerimizde biz bunu hissettik. E, çünkü bütün mesele asıl itibariyle enflasyon ve e, devalüasyonun birlikte e, hareket etmesidir. O nedenle aslında kur hareketlerinin de enflasyonla karşı duyarlı bir şekilde hareket etmesi bu dengelemeyi sağlar. E, bu olmadığı zaman doğal olarak gelirlerimiz e, Türk lirası cinsinden düşmüş görünürken e, maliyetlerimiz enflasyonla birlikte arttığı için doğal olarak bizim E B I T D A'mız ve net karlılığımız ciddi şekilde düşüyor. E, yurt dışına yaptığınız satışlarda e, bu maliyet artışlarını siz satışlarınıza, satış fiyatlarınıza yansıtamıyorsunuz. Çünkü sonuç itibariyle uluslararası fiyatlarla rekabet ediyorsunuz.
Kesinlikle.
E bunu da yapamadığınız zaman özellikle ihracatçı firmalar ciddi bir e, finansal zorluk yaşıyorlar.
E, o nedenle özellikle ihracatçı firmalar kurda belirli düzenlemeler yapılmasını istiyor ve buna karşı olarak da tabii şöyle bir söylem de gelişti. İhracatçı firmaların sadece e, kurdan kaynaklı rekabetçi olmamaları gerekir. Verimliliklerini de artırmaları lazım.
Hı hı. Doğru.
Bu çok doğru bir şey. Üretimin evet verimli şekilde yapılması ve maliyet tasarruflarının yapılması gerekiyor ama <clears throat> bunun kısa sürede yapılması mümkün değil. Bunun için e, belirli bir süre verilmesi lazım bu tür şirketlere. E, ve o nedenle de bu şirketlerin belirli süre yaşayabilmeleri ve özellikle araştırma geliştirme faaliyetlerine pay ayırabilmeleri gerekiyor ki bu tür verimli üretim yöntemlerini bulabilsinler.
Kesinlikle.
Eğer bu payı veremezsek, bu zamanı veremezsek bu şirketlere, e, bu kaynağı sağlayamazsak onlardan verimli bir şekilde üretim yapmalarını da beklememiz açıkçası zor. Biz Alarko Holding olarak yüzde ikisini ayırıyoruz toplam e, karımız içinde e, araştırma geliştirme faaliyetlerine.
Hı hı. Net karın, cironun değil, değil mi?
Net, net karın.
Hı hı.
<clears throat> Ve bu da
Bu geç iki bin yirmi üçte böyleydi. Bu yıl içinde mi benzer rakam?
her yıl için, bu bizim belirlediğimiz bu bir prensip sonuç itibariyle her yıl için geçerli bu.
Hı hı, yüzde iki. Hı hı.
Ee, bunu biz özellikle tarım, e, dağıtım sektörü, e, Alarko Carrier, turizm gibi şirketlerde gerek e, A I kullanımı, I O T, e, veri analizleri, e, Business Intelligence gibi e, konular üzerinde e, harcıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şirketin verimliliğini artırmak için aslında odaklandığınız yatırımlar bunlar.
Aynen, kesinlikle, kesinlikle.
Peki şimdi e, ben hızlı hızlı buradan tabii merak edilen konular var. Öncelikle e, iç verim, iç karlılık mı deniliyor, işte I R R dediğimiz oran. Orada bir alt sınırı var ve çift haneli dolar bazlı, yani işte minimum yüzde on diyorsunuz. Bu şimdiye kadar belki korunmaya çalışıldı ama mesela iki bin yirmi dört yıl sonu geldiğinde bunu koruyabilecek misiniz? Ya da önümüzdeki yıl, yani Türkiye ekonomisinin bile büyümeyi aşağı revize ettiği bir dönemde siz de bunu bir miktar aşağı revize eder misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim asıl itibariyle belirlediğimiz oran yüzde on iki U S D bazında.
Hı hı.
E, fakat bu oran e, I R R, I R R'dan bahsediyorum.
İç verim I R R'da. Hı hı.
Bu oran sektörlere ve yatırım yaptığımız ülkelerin risklerine göre değişiyor.
Değişiyor.
Ama minimum beklentimiz bu. Doğal olarak bir yatırıma karar verirken sadece bir e, I R R rakamıyla e, gitmiyoruz.
Doğru.
Doğal olarak burada özellikle büyüme potansiyeli, işin büyüme potansiyeli, döviz yaratma becerisi gibi birçok parametreye bakıyoruz. E, benim e, iki bin yirmi dört için Baktığımda e, geçtiğimiz yıllarda yaptığımız yatırımlar, özellikle e, sermaye yatırımları olarak baktığımızda, yani gerek V C yatırımları, gerek e, private equity veya public equity yatırımlarında bunu rahatlıkla sağlayabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Doğru, doğru.
E, tarım alanında keza yine bunu e, sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Ama e, Alarko Carrier gibi şirketlerimizde maalesef bu tabii biraz daha aşağıya gelecektir.
Dolayısıyla aslında Alarko Şirketler Topluluğu'nun içerisinde iştiraklara bakıldığında yüzde on ikinin biraz altında kalacak e, olabilir I R R oranı. Onu tutturacaklar olabilir ama yine ortalamada anladığım kadarıyla bir yüzde onu altına gelmeyi düşünmüyor.
yüzde on ikinin çok az altında belki olabilir ama daha fazla altında olmaz.
Düşünmüyorsunuz. Şimdi e, tarıma aslında ciddi bir yatırım yapma taahhütü ve tabii tarım teknolojileri aslında bu yatırımcıları e, gerçekten heyecanlandırmıştı. Tabii halka açık bir şirket olduğunuz için. Bir de işin tabii sadece hisse ve yatırımcı boyutu yok. Türkiye ekonomisinin de e, tarımla ilgilenen şirkete daha fazla ihtiyacı var. Yani ben bunu biraz sosyal <laughs> sorumluluk olarak da görüyorum. Nedir oradaki son tablo? Çünkü e, bazı sıkıntılar da yaşandı ama teşvikler nasıl, sizin yatırımlarınız nasıl?
Ee, şöyle söyleyeyim, biz şu an itibariyle Türkiye'nin en büyük e, sera e, sahibi, modern sera sahibi diyelim. E, topraksız modern sera sahibi şirketi olduk. E, şu an itibariyle yaklaşık yedi yüz seksen dönüm e, bir e, serada e, üretim yapıyoruz.
Hı hı.
E, yaklaşık yedi yüz dönüm civarında bir e, serayı e, Denizli ve Afyon'da inşaat halinde. E, sekiz yüz kırk beş dönümde Eskişehir'de yapmak üzere planları planladık. Bu yılın sonunda yaklaşık iki bin dönümlük bir e, sera alanına sahip olacağız. E, ve iki bin yirmi beş yılında iki bin dönümlük bir serada biz üretim yapmaya başlayacağız. Tabii bu seraların en büyük özelliği asıl itibariyle yeni yaptığımız seralar için konuşuyorum. Biraz önce de söylediğim gibi özellikle yurt dışındaki teknolojileri Türkiye'ye getirmek ve burada uygulamak. Bitkinin e, takibi, e, ihtiyacı, e, seranın içindeki e, havalandırmanın veya nemin e, otomatik olarak ayarlanması, e, dışarıdaki güneş seviyesine veya bulutlanmaya göre e, gerekli önlemlerin otomatik olarak alınması, buradan elde edilen verilerin e, analiz edilmesi ve böylece çıkacak ürünün kalitesinin tahmin edilmesi, kalite sınıflandırmalarının yapılması gibi birçok teknolojiyi de aslında buraya getiriyoruz, Türkiye'ye getiriyoruz. E, o çerçevede biz önümüzdeki yıl iki bin dönümde, iki bin yirmi altı içinde de beş bin dönümle e, üretime devam edeceğiz. E, bu, burada bu planda herhangi bir değişikliğimiz yok.
Değişiklik yok.
Bir de Kazakistan'da projemiz başladı. Orada da şu anda e, yaklaşık dört yüz dönümlük bir serayı yapmak üzere. Hem e, hükümetle sıkıştık. E, kendileri bize iki bin dönüm bir araziyi bedelsiz tahsis etti. E, birçok teşvik var. Türkiye'de de var bazı teşvikler tabii ki. E, ancak tabii Kazakistan'ın özellikle e, coğrafi konumu nedeniyle Türkiye'ye göre daha fazla teşvik vermesi gerekiyor. E, landlocked olduğu için.
Kesinlikle.
Türkiye'nin ise öyle bir şansı var e, Kazakistan'a göre. O nedenle yani aynı teşviklerin Türkiye'de de olması gerekir gibi bir iddiamız yok sonuç itibariyle. E, bu konuyla ilgili Tarım Bakanlığı'nın da ciddi bize e, destekleri de var. E, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nin keza e, gerekli e, yardımları oluyor. E, ve sonuç itibariyle ben baktığımda iki bin otuz yılında Alarko'yu on bin dönüm bir uluslararası sera alanında on bin dönümle ilk üçte görüyorum.
Şimdi bu çok kıymetli. Zaten e, genel olarak guidance beklentilerinize de hedeflerinize de hep iki bin yirmi sekiz iki bin otuz arasında yaptığınız yatırımların artık meyvelerini, geri dönüşünü alacağınızı söylüyorsunuz. Ama şunu çok merak ediyorum Ümit Bey. Şimdi şirket topu holdingin çatısı altındaki şirketlere bakıldığında e, sektörlerin dağılımında yavaş yavaş, yani mesela tarım daha fazla artık net kar içerisinde payı olacak ya da işte turizm tarafının belki biraz daha azalır gibi bir beklentiniz var mı? Yani stratejik olarak orada daha orta uzun vadede nasıl bir hedefiniz var?
E, orta uzun vadede şöyle bir hedefimiz var. Öncelikli olarak enerjinin payını yüzde kırklara çekmeyi hedefliyoruz. Yani enerji yine büyüyecek. Yenilenebilir enerji ve yüzde seksen beş doksanlarda.
Şu an yaklaşık kaçta?
Ee, yine büyüyeceğiz. Fakat asıl büyüme tarafımız tarım, e, depolama, enerji depolama ve turizm tarafında olacak. Böyle olunca doğal olarak iki bin otuza geldiğimizde yüzde kırk enerji, yüzde yirmi beş otuz civarlarında tarım, yüzde on on beş civarlarında da e, turizm ve e, diğerlerini göreceğiz.
Ee, Bir diğer konu da tabii hissenin performansına bakıldığında işte o yüz kırkların üzerine gelmişti yanlış hatırlamıyorsam, tam küsuratını hatırlayamıyorum ama e, sonrasında yavaş yavaş yüzün böyle hafif altına doksanlara doğru yakınsayan bir performans vardı.
Hı hı. Doğru.
Ve yatırımcılar tabii her zaman biliyorum, yani yönetim kurulunda da sizin yaptığınız yatırımcı to- toplantılarında, konferanslarında gerekirse bir hisse geri alımı olabilir. Hani yatırımcılarda da böyle bir beklenti var. Hem bu yıl hem önümüzdeki yıl için buna açık mısınız? Elbette tarih belli değildir ama ne düşünüyorsunuz bu konuya ilişkin?
Aslında şu anda da hisse geri alımı yapıyoruz.
Zaten devam ediyor.
Evet, burada bir e, destek e, veriyoruz e, şeye, hisseye. E, tabii buradaki amacımız özellikle volatiliteyi azaltmak, dalga boylarını düşürmek. E, çünkü Asıl itibariyle yatırımcının e, şuna bakması gerekir diye düşünüyorum. E, Bir şirketin e, bilançosu ne kadar güçlü? Yani biz bir şirketle yatırım yaparken geçmiş beş on yıllık yani ya da ulaşabildiğimiz kadar bir e, mali tablosuna bakarız. Bilançolarına özellikle bakarız. Bu şirketin nasıl yönetildiğine ve şirketin ileride nasıl yönetileceğine ilişkin size bir fikir verir. Ee, ve şirketin tabii ki sağlamlığı hakkında size bir bilgi verir. O çerçevede e, yatırımcının, özellikle bireysel yatırımcıdan bahsediyorum, e, bakış açısının bence bilançolar çerçevesinde olması lazım. Tabii ki temettü beklentisi çok önemli ama özellikle yatırım ve temettü dengesini sağlayabilen şirketler önümüzdeki dönemde sürdürülebilir bir büyüme içinde olma ihtimali yüksek olan şirketlerdir.
Mevcut hisse geri alımı o zaman devam edecek. Artış ya da azalış yok şu an anladığım kadarıyla.
Şu an yönetim kurulunun açıkladığı çerçevede o rakama ulaşana kadar şey yapacağız.
Açıkladığınız. Hı hı. Nakit akışını nasıl etkileyecek? Bu da soruluyor bu hisse geri alımı.
Ee, nakit akışı içinde çok büyük bir etkisi yok.
Hı hı. Ee, bir diğer konu da tabii bunu sadece size değil belki de hani BIST ellide olan tüm şirketlere soruyoruz. İşte roadshow'lar. Hatta bir geçtiğimiz üç hafta önce e, sevgili Haluk Bey, Haluk Dinçer bizdeydi. Dedi ki ya Güzem Hanım dedi, yani biz Sabancı olarak yabancıdan randevu almaya çalıştığımızda alamıyorduk bir dönem dedi. Yani biz roadshow'a çıkmak istiyoruz ama hani bizi bekleyen yok ellerini e, kavuşturmuş bir şekilde, ama şu an yavaş yavaş hafif bir e, canlanma başladı. Siz nasıl görüyorsunuz bu durumu? Yabancıların Türk hisselerine olan ilgisi, Alarko Holding'deki yabancı sahipliği.
Ee, tabii diğer şirketlerin tecrübesini bilemiyorum ama sonuç itibariyle e, aynı tecrübeleri biz de yaşadık geçtiğimiz yıllarda.
Hı hı.
E, fakat iki bin yirmi dört başından itibaren belirli bir e, şey başladı, ilgi başladı.
Hı hı.
Hatta e, Londra'da yaptığımız bazı e, görüşmelerde sekiz on tane bu tür büyük veya e, orta büyüklükteki fon ciddi bir ilgi de gösterdi bizlere. Fakat daha sonra yazdan sonra bunda bir e, azalma gördük. Açıkçası yılbaşında ben e, Eylül'den sonra ciddi bir fon girişi olabileceğini düşünüyordum Türkiye'ye. E, yabancı yatırımcı anlamında gerek borsa gerek tahvil piyasasına. E, fakat bunun e, biraz daha bekleyeceğini görüyoruz. Özellikle e, şu andaki e, para politikasının ve maliye politikalarının sonuçlarını biraz daha iyi görmek istiyor diye düşünüyorum yabancı yatırımcı veya yabancı fonlar. O çerçevede e, Gelecek yılı bekleyeceğiz gibi görünüyor. Ee, tabii Fitch'in bu en son yaptığı açıklamada durağı, bizim e, görünümümüzü durağana çevirmesi de negatif oldu açıkçası.
Haklısınız. Aslında biz hep not artışı dedik ama bir yandan görünümde aslında durağından.
Onun biraz evet, aslında onun pozitif olarak kalması bizim açımızdan, yani ülke açısından çok çok iyi olurdu.
Hı hı.
Ee, bu da biraz e, fonları ve yabancı yatırımcıyı geride bıraktı diye düşünüyorum.
Peki sürenin sonuna geldik. Son olarak faizleri sorarak kapatmak istiyorum. Şimdi tabii herkesin farklı bir beklentisi var ama ağırlıklı olarak bu yılın ya Aralık, Kasım Aralık ayında ya da Ocak ayında bir faiz indirimi bekleniyor. E, reel sektör için elbette finansmana erişim ve borçlanma maliyetleri. Oradaki beklentiniz nedir? E, bazı şirketler işte finansmana erişimde sıkıntı yaşayan şirketler işte tahvil ihracına çıkmayı tercih etti. Kimi şirketler halka açıldı, halka açık olmayanlar.
Hı hı hı.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Yani şimdi e, yine iki şekilde cevap vereyim.
Hı hı.
Bir tanesi ben e, şirket yöneticisi olarak tabii ki faiz indirimlerinin ne kadar erken olursa o kadar iyi olacağını söylemek durumundayım.
Lütfen. Doğru, yani likiditenin genişlemesi, bollaşması.
Bollaşması, e, finansmana erişimin artması, borçlanma maliyetlerinin düşmesi vesaire.
Hı hı.
Fakat e, açıkçası kişisel olarak da bunun e, önümüzdeki yıl e, Mart ayından önce olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu politikanın bu şekilde bir süre daha devam edip e, enflasyonda kalıcı bir gerilemeyi gördükten sonra bence e, faizlerde bir indirimin daha doğru olacağı düşüncesindeyim.
Aslında sizin gibi bilançosu güçlü şirketlerde de bir noktada enflasyon canavarını yenmek belki faizden ya da borçlanma maliyetinden daha önemli hale gelebiliyor orta uzun vadede, değil mi?
E, tabii ki ama şöyle bir, bizim gibi şirketlerin şöyle bir şansı var. Bizler e, elimizdeki varlığı optimum bir şekilde kullanarak optimum getiriyi sağlayacak ve varlığımızı olabildiğince koruyacak bir politikayla yaşayabiliriz. Bu da geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz çalışmaların veya karların veya biriktirmiş olduğumuz nakitlerin kullanılmasıyla oluyor. Ama bu şansa sahip olmayan kişiler için veya şirketler için aynı şeyi söylemek mümkün değil.
Çok teşekkür ediyorum Ümit Bey, kıymetli katkınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, Alarko ailesi için de iyi bir e, ikinci yarı diyelim iki bin yirmi dört yılı. Tekrar sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Alarko Şirketler Topluluğu C E O'su Ümit Nuri Yıldız'ı ağırladık Kazandıran Strateji'de programı noktalıyoruz. Yarın saat ikide tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.